Değerli yurttaşlarım, Abdullah Öcalan'la İmralı'da görüşmeler yapılıyor. Bu görüşmelerin son aylarda değil, bir buçuk seneden beri devam ettiği anlaşılıyor. Zaten bu görüşmeler sırasında belirli kararlar alınmış olacak ki Mayıs iki bin yirmi üçte Devlet Bahçeli bir açıklama yaparak önümüzdeki süreçte çok şey değişecek, inşallah Türkiye değişmez dedi. Daha sonra mecliste yaptığı bir konuşmada da Türkiye'li kavramını bilerek ve isteyerek kullandı. Arkasından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde M H P ya da yeni M H P grupta yaptığı konuşmada Abdullah Öcalan'ı Gazi Meclisi'ne gelerek DEM grubuna seslenmesi ve terörü P K K'nın bitirmesi için çağrıda bulunması gerektiğini söyledi. Sonra süreç hızlandı ve bir DEM heyeti İmralı'ya giderek Öcalan'la görüştü. Öcalan da yedi maddelik bir bildiri açıkladı DEM heyeti aracılığıyla. Bu bildiride e, milletlerin kaderlerini tayin hakkından bahsediyor. Türk ve Kürt diye iki milletten bahsediyor, ayrı milletten bahsediyor. Ee, ve eğer milletlerin kaderlerini tayin hakkı belirlenmezse Gazze'de ve Suriye'deki benzer olayların Türkiye'de de yaşanabileceğini söylüyor. Yeni paradigma diyerek aslında bir yeni sistem, bir devlet oluşumuna e, kendisinin Bahçeli ve Erdoğan'la birlikte katkı verebileceğinden bahsediyor. Ee, ve bütün bunlar olurken ama sanki bu süreci başlatan ve İmralı'yla Öcalan'la görüşmeleri yürüten Cumhur İttifakı değilmiş gibi hem Erdoğan hem Bahçeli e, ya diyorlar e, P K K silahları bırakacak ya da yok olacak. Tabii e, sanki bir pazarlık yapmıyorlarmış havası vermeye çalışıyorlar. Oysa biliyoruz ki pazarlık yapılıyor. Abdullah Öcalan'a, P K K'lılara e, af meselesi, topluma kazandırma meselesi hallolmuş. Anayasanın değişik mesele, maddelerinin onuncu madde, kırk ikinci madde, altmış altıncı maddenin değiştirilmesi e, meseleleri e, kendi aralarında bir anlaşmaya varılmış öğrendiklerimiz bunlar. Fakat bütün bunlar olurken e, halkın tepkisini engellemek için kayyum atamaları devam edip söylem olarak da ya silah bırakırlar e, ya da yok ederiz şeklinde. Kardeşim o zaman yok et. Böyle bir gücün varsa niye silah bırakmasını bekliyorsun? Niye taviz veriyorsun diye sormazlar mı adama? Ama daha ilginç olan ne biliyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bütün bu süreçteki tavrı e, yani e, A K P ve M H P Kendi açılarından süreci tırnak içinde e, kontrollü olarak götürmeye çalışırken daha ilk günden e, Özgür Bey e, el yükseltiyorum, Kürtlere devlet verelim dedi. Biz bunu gündeme getirdik. Böyle söylenmez dedik, yanlış bu dedik. E, ve e, sonraki süreçte de Özgür Bey'in e, adeta ben sürecin sözcüsü olayım şeklindeki açıklamalarına şahit oluyoruz. En son bakın İzmir'de yaptığı konuşmada Özgür Bey şöyle söylüyor.
Terör örgütü silahları bıraksın, işte kayyum maddesi ortadan kalksın, Kürtlerin sorunumuz var dedikleri demokratik haklar verilsin. Ama bu sadece Kürtlere değil, olmaz zaten. Anayasanın eşitlik ilkesi gereğince herkese verilsin. Anayasadaki yazdığına uygun olarak Türklerin kullanıp Kürtlerin kullanamadığı haklar varsa bu onlara sağlansın.
Özgür Bey, anayasayı okumadınız mı? Anayasada zaten yirmi dört anayasasından bugüne bütün anayasalarımızda bütün yurttaşlara eşitlik hakları verilmemiş mi? Gazi Mustafa Kemal Atatürk şimdilerde anayasal vatandaşlık denilen şeyi daha bin dokuz yüz yirmi üçte yapmamış mı zannediyorsunuz? Özgür Bey, e, tekrar ediyorum, Kürtlerin demokratik hakları anayasal eşitlik çerçevesinde tanınmalı derken neyi kastediyorsunuz? Lütfen bu konuda topluma bir açıklama yapın, hepimiz öğrenelim. Kürtlerin hangi hakları anayasal olarak yok? Yoksa siz de Abdullah Öcalan gibi, DEM gibi ve P K K gibi anayasada yapılacak değişiklikle Kürtlerin de ayrı bir millet olarak anayasaya girmesi gerektiğini düşünüyorsunuz.